Baş e. Hûn û Ahmet Kaya.
Vay beni beni, vay beni beni, dağlar gazeli. Oturmuş da tüfek çatmış Kürdün güzeli. Oy beni beni, vay beni beni, dağlar gazeli. Oturmuş da keder yapmış Kürdün güzeli. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar anam anam. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar anam anam. Gözlerim ağlıyor anam, yüreğim yanar. Gözlerim ağlıyor anam, yüreğim yanar. Benim çektiklerim Türkiye'yi sallar aman aman.
Değerli izleyiciler, yüzyıllar Kürt halkının özgürlük istemini, barış umudunu eritemedi. Bugün de Avrupa'da yaşayan Kürdistanlılar Almanya'nın Köln kentinde Müngersdorf Stadyumunda özgürlük istemlerini, barış umutlarını haykırdılar. Sesi dünya duydu. Barışın çok uzak olmadığı inancıyla hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.
بینەرانی بەڕێز و هێژا، داخوازی ئاشتی و.
Vallahi biz.